Hepinize merhabalar. Kanalda uzun zamandan beri tavuk yapmamışız. Sizlerden gelen uyarıyla bunu fark ettik. Bugün tavuk yapmaya karar verdim. Son dönemde hep böyle biraz özel içeriklere ağırlık vermiştik. Sizden de abi hiç tavuk yapmıyorsun, bizim de uygulayabileceğimiz tarifler yap diye bir tepki geldi. Biz de eyvallah dedik. Bugün nasip olursa tavuk yapacağız. Daha önce kanalda yapmadığım tarzda bir tavuk yapacağım. Bu yabancıların spatchcock dediği böyle açılmış, düzleştirilmiş tavuk yapacağız bugün. İsterseniz lafı uzatmayalım. Hadi başlayalım. Tavuk yüksek ateş sever. Yani en az bir 180 derecelerde olması lazım. Bizim ortalamamız 180-215 derece arası. Yaklaşık yarım paket. Ben bu kırmızı kömürlerden kullanacağım. İki tane parafin tutuşturucuyu her zaman yaptığım gibi koydum. Üzerine de kömürlerimi ekledim. Şimdi bunları bırakacağım. Bunlar yanarken ben de tavuğumla uğraşabilirim. Şöyle iri bir tavuk aldım. Yaklaşık böyle 2,5 kiloluk falan bir tavuk bu. Tavuktan önce hemen şu sebzelerimin işi kısa. Baştan bunu halletmek istiyorum. Benim şöyle ince kabuklu patateslerim var. Dışlarını çok iyi bir şekilde yıkadım. Şöyle iyice fırçayla güzelce yıkadım. Yani hatta böyle biraz bastırınca kabuğu direkt kalkıyor. O kadar ince. O yüzden ben bugün dış kabuklarını soymayacağım. Ama eğer kalın kabuklu bir patatesse soyarak yapabilirsiniz. Çok iri parçalar yapmayın arkadaşlar. Şimdi mangalda bizim pişirdiğimiz tarzda bu patatesler öyle kolaydan pişmez. Yaklaşık olarak şöyle 2 santimetrelik küpler şeklinde yaparsanız problem yaşayacağınızı zannetmiyorum. Bunların yanına 2 tane sarımsak, 2 diş sadece, çok az. Evet arkadaşlar, şöyle sarımsaklarım da hazır. Şimdi bunları da üzerine koyacağım şöyle. Şimdi hem patatese hem tavuğa kullanacağım bir karışım yapacağım. Bütün baharatlarımı şu baharat karıştırıcımın içine koyacağım. Şimdi yarım tatlı kaşığı kadar kimyonla başlıyorum. 2 tatlı kaşığı kadar kırmızı toz biber koydum. Şöyle tepeleme 1 tatlı kaşığı kişniş koydum, top kişniş. Yine 1 tatlı kaşığı kadar kekik koyuyorum.
Bir tatlı kaşığı kadar da tane karabiber koydum. Bir tatlı kaşığı soğan tozu koyuyorum. 1,5 tatlı kaşığı kadar da sarımsak tozu koydum. Tuzunu da içine dahil edeceğim. 3 tatlı kaşığı kadar da kaya tuzu koydum içine. Bu şekilde karışımım hazır. Şimdi arkadaşlar bunu böyle bölüştüreceğim. Özellikle toz hale getirdim. Çünkü bir miktarını içine enjekte etmeyi de düşünüyorum. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar tereyağım var. 2 yemek kaşığı tereyağının içerisine yaklaşık 1,5 tatlı kaşığı kadar veya 1 yemek kaşığı kadar diyebiliriz. Baharat koydum. Bunu mikrodalgaya koyuyorum. Mikrodalgada onun erimesini sağlayacağım. Şimdi hemen şu patateslerimi alıyorum. Üzerinden biraz zeytinyağı geziyorum şöyle. Baharatımı da üzerinden böyle bir ilk etapta dağıtıyorum. Şimdi şu sarımsaklarla beraber hepsi karışacak şekilde kabımda karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, patateslerim bu şekilde hazır. Şimdi bunları artık kenara alabilirim. Şimdi geldik tavuğumuza. Şimdi bu bahsettiğim tavuk, şöyle açıyoruz dedik ya. Şurada biliyorsunuz tavuğun omurgası var bu bölümde. Şimdi şu iki kemiğin etrafında bakın tam şu kuyruğun yanından girdiğiniz zaman bakın şu kısımda, ya bunu bir bıçakla da yapabilirsiniz bu şekilde. Veyahut da elinizde varsa bir tane şöyle tavuk makası, tavuk makasıyla da aynı şekilde yapabilirsiniz. Çok basit bir işlem arkadaşlar. Şimdi bakın. Şurada omuriliği var. Bir de bu taraftan alacağız aynı şekilde. Şu arkadaki kuyruk var ya. Şu kuyruğun sağından ve solundan giriyorsunuz. Evet. Bunu isterseniz sokak hayvanlarına atabilirsiniz. İsterseniz kaynatıp çorba falan, hani tavuk suyu yapabilirsiniz. Ben şimdilik bunu kenarda bırakacağım. Bakın tam şu ortasında şurada bir tane daha bir kemik var. O kemiği de şöyle bakın tam ortasından zaten hemen tak girdiniz mi açılır o. Bu kadar. Çıtırt yaptı, bitti. Bakın tavuğumuz şu an Dümdüz açıldı. Şöyle ortasından bastırın. Tam düz yere otursun. Benim tavuk videolarımdan alışık olduğunuz. Vallahi arkadaşlar bana mı denk geliyor, bütün tavuklardan var bilmiyorum ama benim gerçekten içim kalkıyor. O yüzden ilk başta böyle hani koparabildiğim kadarını videoya başlamadan önce ben temizliyorum. Ama şu kanatların kenarında, şu ayakların uçlarında falan tüyleri kalıyor ya. Ben onlardan çok tiksiniyorum. O yüzden de muhakkak temizlerim onları. Şimdi tavuğun kişisel bakımını yaptıktan sonra şöyle bir dışından göremediklerimi yakmak için ben geçiyorum. Genellikle hep aynı yerlerde oluyor. Şu uç herhalde yolması daha zor kısımlar. Tamam, bu kadar. Arkadaşlar bu arada tereyağımız eridi. Şimdi tavuğumun şu göğüs kısmından bir miktar açacağım. Şöyle derisini bu şekilde kaldırıyorum. Deriyi kaldırırsanız tavuğunuz sulu olmaz. Tavuğunuz direktman kurur. Yani bize deri her halükarda lazım. Derinin dışından yaptığınız baharat da içine geçmez arkadaşlar. O yüzden de deriyi kaldırıp bu şekilde yaparsanız lezzetini daha iyi alırsınız. Şöyle her tarafına yedirip tekrardan deriyi giydiriyorum. İsterseniz bunu şöyle butların yanından açarak butlar içinde yapabilirsiniz. Eğer karışımı tamamen toz hale getirebildiyseniz, bu da tabi isteğe bağlı. Şöyle bir tane et enjektörünüz varsa şöyle direktman göğsün içine, gördüğünüz gibi göğüs de hemen şişiyor. Şimdi arkadaşlar derinin kaçmasını engellemek için şöyle kürdan lazım. Kürdanlarla şöyle deriyi göğüse dikiyoruz. Aynı şekilde butta çok fazla olmaz ama biz yine garantiye alalım. Deri çekilip de eti açmasın. Çünkü et direktman ateşte muhatap olursa kurur. Şu an işlem tamamdır. Şu kanatları da bu şekilde yapacağım. Şu altları da güzel pişsin diye. Şimdi arkadaşlar şu kalanı da direktman üzerine dökeceğim.
Şu hazırladığım baharattan içine de aynı şekilde koyuyorum. Tamam. Şöyle tavuğumuz hazır. Artık mangala geçebiliriz. Evet arkadaşlar, ateşimiz hazır. Kömürden daha fazla verim alabilmek için şöyle iki tarafa böldüm. Tavuğun direkt altına gelmeyecek şekilde. Tavuğumu şöyle ateşin ortasına yerleştiriyorum. Dediğim gibi kömüre yakın olacak ama üzerine gelmeyecek. O yüzden şöyle hemen bir ayar çekiyorum. Şimdi şöyle tavuğumun yine son şeklini vereyim. Tamam, gayet güzel dinleniyor bizim tavuk. Önden bunları pişirmemiz lazım. Ben şimdilik şöyle koyacağım patatesleri de. Böyle bir kapatıp deneyeceğim bakalım. Ondan sonra gerekirse altı alırız. Şimdi bu şekilde pişirmeye bıraktım. Havalandırmaların ikisi de tamamen açık. Mümkün olduğu kadar yüksek verim almak istiyoruz. Ateşi az kullandım kömürü ama ateşe yakın koydum bu sefer. Normal her zaman yaptığımızdan farklı bir teknikle daha az kömürle pişirmeyi deneyeceğim. Yaklaşık bir 10 dakika kadar oldu. Şimdi bir kontrol etmek istiyorum. Şu patateslerin dibi yanmasın. Evet, şöyle dibinden güzel güzel fokurdamaya başlamış. Ben hemen şunları yer değiştireceğim bu şekilde. Bu arada şöyle birazcık da alt üst edelim. Tavuk da gayet iyi. Şu an bir sıkıntı yok gibi. Bayağı az kömür koydum. Kömür fiyatları malum. Biraz yükseldi bu ara. O yüzden de şimdi bir tavuğa çok fazla kömür harcamak istemedim. Evet arkadaşlar, an itibariyle yaklaşık 40 dakika falan oldu. Yine bir kontrol edeceğim. Şimdi şöyle bir şunu bir sağlam bir yere alalım. Patateslerimiz halen daha sert. Alttakiler yumuşamaya başlamış. Şöyle alttakileri kameraya gösteremiyorum ama ters düz edersek bu iş tamam gibi. Gidişatı bir görmek için şöyle bir iç sıcaklığına bakacağım. Şu an göğse baktığım zaman 67.4 derece gibi çıkıyor. Şuradan da bakalım. Birazcık daha vakti var. Şu an arkadaşlar aslında tavuğumuz pişmiş gibi. Ama ben biraz daha devam ettireceğim. Özellikle şu patateslerin biraz daha pişsin istiyorum. Evet arkadaşlar, bir 10 dakika daha geçti. Yine bir kontrol edeceğim. Şu an dışı çok çıtır değil. Bunu birazcık şöyle ters düz etmeyi düşünüyorum. Birazcık da derisi şu an bu elimde kalabilir. O kadar güzel pişti.
Şöyle tutuyorum. Altını çeviriyorum. Biraz da böyle pişireceğim arkadaşlar. Bu arada şunları da yine alalım. Bakalım bunlar ne alemde. Daha hala vakti var. Şu patates <laughs> tavuktan zor pişiyor. Her seferinde bu böyle oluyor. Bunu şöyle birleştireceğim. Bu şekilde koyacağım. Şimdi direkt kömürlerin üzerine koydum patatesleri. Tavuğu da onun üzerine koydum. 5-10 dakikada böyle dursun bakalım. İtibariyle 1 saat 5 dakika falan oldu. Şöyle bir açıyorum. Bakalım ne oldu. Harika sesler <laughs> geliyor buradan. <laughs> Şöyle bir açalım. Bismillah bir bakalım. Tamam. Şekli şemali gelmiş yerine. Bakın arkadaşlar, bakın şöyle. Bak maşanın tuttuğu yerden sıkıyorum, görüyor musunuz suları? Hacım hoş geldin.
Hoş bulduk Mustafa.
Bugün et yok, tavuk var menüde.
Vallahi iyi olmuş. Bugün böyle tavuk oluşu iyi olmuş. Bu daha hafif, daha güzel inşallah. Birazcık bugünlerde biraz tavuğa yönel.
Ya şimdi arkadaşlardan da böyle bir şey geldi. Hani çok fazla abi et yapıyorsun, birazcık tavuğa yap, ama şimdi tavuk da izlemiyorlar hacım ya.
Ya arkadaş hakikaten ya. Niye böyle oluyor bilmiyorum ya.
Yani tavuk videoları arkadaşlar az izleniyor. Ben aslında kendim tavuğu çok severim. Ama tavuk videolarını siz sevmiyorsunuz. Yani tavuk videoları pek fazla izlenmiyor. Ver baba onları buraya. Baştan şu patatesten birer tane bir tadalım baba.
Tatalım Mustafa.
Arkadaşlar şöyle patatesler, baharatını merak ediyorum. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Benimki tam.
Biraz daha pis olurmuş, tamam mı?
Benimki tam.
Buraya.
Ama ne baharat bu ya? Bu mu? Senin mi bu ne? Güzel.
Kendim karıştırdım. Ya bu da benim baharatım ama satışa çıkacak olan baharatım değil.
Ama güzel baharat. Ama güzel baharat. Gerçekten güzel baharat.
Aynen arkadaşlar, patatese inanılmaz lezzet vermiş. Aslında benim bir patates baharatım var ama yazlıktan getirmeyi unutmuşum numuneyi. O yüzden de bugün farklı bir baharat yaptım. Şu an dışı çok çıtır değil. Bak. Hafif. Bazı yerleri çıtır, bazı yerleri sulu. Bunun sebebi altına bolca tereyağı koyduk biliyorsunuz. O zaten deri yağlı. Bir de altında tereyağı var. Biraz daha yüksek ateş göstersek dışı da kızarırdı ama ortalama 170-180'lerde götürdük işi. Şimdi hacım şöyle, aslında hiç gerek yok yani. Şu an nasıl piştiğini görmek için direktman
Gerek yok. Oo.
bu yeterli herhalde.
Yeterli.
Heh.
Bu da yeterli bak. Bir de bu yeterli. Bu yeniyorsa
Yani.
Arkadaşlar tavuğun en lezzetli yeri biliyorsunuz.
<laughs> Derisiyle geri.
Derisinden gerisi derler yani. Vallahi bak yani hakikaten çok güzel.
Afiyet olsun. Şimdi bak şöyle bir parça keselim. Hani hiç suyunu falan göstermeyeceğim bu sefer. Artık çünkü biliyorsunuz bizde kuru et yok evvelallah.
Gerek yok.
Şimdi
Lokum.
şöyle bir ilk baş göğsünden bir parça tadalım.
Bak göğüs olduğu halde lokum.
Evet. Şimdi bak şöyle suları zaten akıyor arkadaşlar. Benim söylememe gerek yok. Müsaadenizle tadıyoruz.
Allah arkadaş ya.
Oo, çok güzel.
İşte be. Şahane.
Arkadaşlar
Vallahi göğüs olduğu halde şahane.
o kadar sulu ki yani size bunu anlatamam.
Hı. Şimdi burası böyle olduğuna göre bu nasıldır?
But nasıldır? İkisini bozmayalım. Birini çocuklara ayıralım hacım.
Bozma. Evet abicim.
Şöyle buttan da birer lokma. Şöyle alacağız.
Bismillah. Lokum.
Hemen bunu da tadıyoruz.
Lokum.
Zaten bu
İnşallah, inşallah bu tarifi hem basit. Bu tarifi inşallah Allah nasip ederse yapın yani.
hem de çok lezzetli olmuş. Bu içine enjekte etme olayını yapabilirseniz o tabi bir kat daha hem o su, lezzet, baharat her şey etin içine geçmiş şu an. Yani şu an var ya, yani göğüs, samimi söylüyorum, buttan daha güzel diyebilirim sana. Bak normalde ben göğsü hiç sevmem. Hiç sevmem ama
Fark yok gibi.
evet gerçekten öyle. Şu an göğüsle but arasında neredeyse fark yok. O kadar lezzetli olmuş. Bu yaptığımız şekilde siz de yaparsanız ailenizle beraber afiyetle bir yemek yersiniz inşallah.
İnşallah.
Bunu mangalda değil aynı şekilde fırında da yapabilirsiniz. Ben şu anda mangal sezonunu kapatmadığım için fırında yapmıyorum ama nasip olursa bir kere de fırında deneriz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu tür videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Ama bunu ben şöyle söyleyeyim, bunu bir seyredin yani.
<laughs> İnşallah.
Tavuk oldu diye de hepten hafife almayalım yani.
İnşallah.
Bu kadar da. <laughs>
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Allah razı olsun. Evet. Usta harika olmuş ya.